Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok basit ama çok lezzetli, hem sıcak olarak hem de soğuk olarak tüketebileceğiniz harika bir çorba tarifimiz var. Bu lezzetli çorbanın buyurun yapımına geçelim. Ama bir gün önceden bir su bardağı aşurelik buğdayı ıslattım, bir su bardağı da nohutu ıslattım. Ertesi gün haşladım. İkisi de şu anda haşlanmış vaziyette çorba olmayı bekliyor. Evet, bir su bardağı haşlanmış aşurelik buğday ile bir su bardağı haşlanmış nohutumuzu aynı tencerenin içine alıyorum. Üzerine bir litreden bir su bardağı daha fazla su ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynarken biz de çorbamızın sosunu hazırlıyoruz. Bir buçuk su bardağı yoğurdumuzu bir kasenin içine alıyoruz. İyice çırpıyoruz. Pürüzsüz bir hal alana kadar çırpalım. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı da un ilave edeceğiz. Evet, bir buçuk yemek kaşığı unumuzu da ilave ettik. Güzelce çırpalım ama üzerine bir adet de yumurta kırıyoruz. Şimdi bu karışımı ipeksi bir kıvam alana kadar iyice çırpalım. Bir tatlı kaşığına yakında tuz ilave ediyorum. Yarım adet de limonun suyunu sıkıyorum. Ama evinizde ev yoğurdu varsa onu kullanırsanız çorbanız daha çok lezzetli olur. Ben bugün hazır yoğurt kullanıyorum. Evet, çorbamız da kaynadı. Zaten önceden haşlandığı için çok fazla pişirmeye gerek kalmıyor. Ama üzerindeki köpüklerin alınması gerekiyor. Üzerindeki köpükler yok olana kadar kaynatmamız da gerekiyor.
Yoğurdumuzun üzerine çorbamızın suyundan iki kepçe kadar alıyoruz. Karıştırıyoruz. Yavaş yavaş çorbamızın üzerine azar azar döküyoruz. Bir taraftan da karıştırıyoruz. Bu çorbayı köfteli de yapabilirsiniz. Küçük küçük köfteler yağda kızartıp içine atabilirsiniz. Ama biz bu şekilde seviyoruz. Bu şekilde olunca hem sıcak hem de soğuk tüketebilirsiniz. Evet, çorbamız pişti. Harika bir kıvam aldı. Görüyorsunuz kıvamı da çok güzel. Ayrı bir tavanın içinde bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağımızı yakmadan iyice eritelim. Üzerine iki üç yemek kaşığı bolca kuru nane ilave edelim. Tereyağında bir güzel dağılayalım. Nanenin kokusu iyice çıkana kadar kızartalım. Tereyağı çabuk yanar, yakmamaya dikkat edelim. Evet, artık hazırdır. Çorbamızın üzerine sosunu da döküyoruz tereyağına. İstediğiniz şekilde sunumunu yapabilirsiniz. Çok nefis bir çorba oldu. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen bir beğeni tuşuna basarsanız ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalınız.